Evet, şu anda gittikçe Miray kötüleşiyor. Of, hemen bir şeyler yapmam lazım yoksa Miray ölecek.
Doktor bey, Arda ve Ayça'nın kalbi durdu galiba. Galiba Arda'yı da Ayça'yı da kaybediyoruz.
Hayır Miray, hayır, lütfen bizi bırakma, lütfen ölme. Az sonra.
Of, Allah kahretmesin ya, ben neden hız yaptım ki? Benim güzel ailem ya, lütfen beni bırakmayın, ben sizsiz yaşayamam. Of ya, omuzum da çok kötü ağrıyor, hemen bir şeyler yapmam lazım. Ha, galiba araba patlayacak ya. Hemen ambulansı aramam lazım ya. Şu ambulansın numarası neydi ya? <laughs> Şöyle hemen arayayım. Alo, lütfen yetişin.
Alo, buyurun, iyi günler, nasıl yardımcı olabilirim?
Şu anda ailemle birlikte trafik kazası geçirdim. Lütfen buraya ambulans yollayın.
Tamamdır beyefendi, şu anda tam olarak neredesiniz onu söyleyebilir misiniz bana?
Hemşire hanım, şu anda tam olarak nerede olduğumu bilmiyorum ama şehrin girişinde bir yol var. Tam olarak oradayız. Yanımızda bir tane cami var. Lütfen ya, lütfen. Şu anda ailemi kaybetmek istemiyorum. Lütfen bana yardımcı olun.
Tamamdır beyefendi, notumu alıyorum. Caminin yanındasınız değil mi? Anladım anladım. Şu anda hemen ambulansı oraya doğru gönderiyorum. Lütfen oradan ayrılmayın.
Tamamdır, anlaşıldı. Hemen olay yerine gidiyorum. Kazada çok fazla ağır yaralı olduğu için birazcık hızlı sürmem lazım. Şöyle döndüm mü?
Tamamdır tamamdır, şu anda bekliyorum. Şöyle bir itfaiyeyi de arayayım ya. Hemen itfaiye de gelsin. Lütfen gelin lütfen, yangın var. Araba
Dur kanka, lütfen geçme. Videolarımı beğeniyorsun değil mi? Beğeniyorsun, beğeniyorsun. Ya beğeniyorsan bir beğeni butonuna bas. Bir de kanalıma abone ol. Vallahi beni çok mutlu edersin ya. Bak çok fazla emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını videoyu beğenerek ve kanala abone olarak gösterebilirsin. Hadi kendine iyi bak. Şimdi videoya geçelim.
yanacak. Of ya, biricik ailem, lütfen kaybetmek istemiyorum sizi. Ya itfaiye hemen yollayın lütfen, yalvarıyorum size. Aynen aynen, caminin oradayız, lütfen yetişin lütfen.
Tamamdır Fakir Bey, hemen geliyoruz. Siz sakın telaş etmeyin. Şu anda hızlı olmamız lazım. Fakir Bey ve ailesi çok zor durumda. Umarım onlara bir şey olmaz. Yahu Kerem komiser, bu ambulans sesi de ne yahu? Birisine bir şey mi oldu, Allah korusun.
Vallahi Gaffur abi ben de bilmiyorum ya.
<laughs>
Hayır olsun inşallah. Umarım bir şey olmamıştır kimseye.
Arabayı hemen söndürmemiz lazım.
Lütfen lütfen arabayı söndürün, aileme bir şey olmasın lütfen.
Biraz daha su tut. Sen de çekil fakir, yoksa yanacaksın. Of ya, araba şu an çok kötü yanıyor. Hemen söndürmemiz lazım. Şöyle yangın tüpünü de sıktım mı?
Miray, Miray aşkım. Doktor bey nereye götürüyorsunuz Miray'ı? Miray aşkım lütfen beni bırakma lütfen. Of ya. Araba şu anda hiç umurumda değil.
Miray!
Fakir lütfen, şu anda Miray baygın. Bizi oyalama lütfen, şu anda hemen hastaneye götürmemiz lazım Miray'ı ve çocukları.
Doktor bey lütfen, lütfen karıma ve biricik çocuklarıma lütfen sahip çıkın. Lütfen onları kurtarın, tamam mı? Ölmesine izin vermeyin lütfen, yalvarıyorum.
Tamam fakir, sen rahat ol, tamam mı? Şimdi hemen hastaneye götürmem lazım. Sen sakın korkma. Biricik karım ve çocukların kurtulacak, tamam mı?
Tamam doktor bey, tamam, size güveniyorum. Lütfen kurtarın onları, lütfen. <laughs> Ne yapacağım ben Allah'ım, ne yapacağım ya? Keşke arabayla o kadar hız yapmasaydım. Şimdi biricik kızım, biricik oğlum ve biricik karım zor durumda. Allah'ım lütfen onları bana bağışla. <laughs> Buradaki parkta Ayça ve Arda çok güzel oyun oynardı ya. Ama şimdi yoklar. Lütfen Allah'ım yine eskisi gibi bu parkta oyun oynasınlar. Lütfen. Ben de Miray'ı şuradaki salıncakta sallardım ya. Beraber eğlenirdik. Of, yine yaşamak istiyorum o güzel günleri. Lütfen ya, lütfen. İnşallah ölmeyecekler, İnşallah. Şu anda doktorlar ameliyathanede ameliyat ediyorlar ya. Umarım durumları iyidir. Biricik ailem ölürse ben onlarsız yaşayamam. Umarım onlar yaşar Allah'ım. Umarım, lütfen. <laughs> Bir daha arabayla hız yapmayacağım. Bir daha söz yapmayacağım Allah'ım. Lütfen. Lütfen onları bana bağışla lütfen. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım?
Ferhat hocam, şu anda durumları çok ciddi. Bunları nasıl hayata geri döndüreceğiz?
Evet kızım, tam tamına 3 saat geçti ve hala kanamaları bitmedi. Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Şu anda Miray'ın kanaması çok ama çok var. Şu anda Miray'ın kalp atışları gayet normal ama bu kanama devam ederse kalbi durabilir. Çocukların durumu nasıl peki? Onlara baktın mı kızım?
Şu anda çocuklar gayet iyi ama her geçen saat daha kötüye gidebilirler. Arda'nın göğüs kafesinde çok ama çok hasar var. Hepsi kırılmış durumda. Onu hemen iyileştirmemiz lazım. Ayça'nın da bacaklarında ve kollarında çok fazla kırık var. Onu da ameliyathaneye almamız lazım hemen doktor bey.
Ha, olamaz. Şu anda kalbi durmaya başladı. Hemen oradan bana makas ver.
Tamam doktor bey, verdim.
Tamamdır, şu anda eski haline döndü Miray. Of, hemen bunları kurtarmamız lazım. Her geçen saat daha kötüye gidiyorlar. Kızım şimdi oradan tekrardan bana makas ver.
Buyurun doktor bey.
Tamam, şunu da yaptık mı? Tamamdır. Şimdi sargı bezini ver bana. Şu kalbini de şöyle iyileştirdik mi? Heh, oldu. Çocuklar ne durumda? Çocuklar iyi mi bari?
Şu anda çocuklar kötüye gidiyor. Onları da hemen ameliyat etmemiz lazım.
Ya doktor bey, uyudunuz mu? Şu anda ameliyattayız.
Of of, gerçekten çok uzun sürdü ameliyat ya. Ne yapacağız? Çok uykum geldi. Sabah başlamıştık ameliyata, şimdi akşam oldu ya. Of, hemen Miray'ı kurtarmam lazım. Hadi kızım makas ver, şu işi bitirelim.
Fakirin ailesi burada değil mi arkadaşlar?
Aynen öyle Kerem komiser, hemen fakirin yanına gitmemiz lazım.
<laughs> Ah benim canım kardeşim ya. Niye hızlı sürüyorsun arabayı?
Zengin kardeşim tamam ya. Bak beni de ağlatacaksın. Sus, zaten zordayız.
Ama Gaffur abi kaç kere söyledim araba sürerken yavaş git, hız yapma diye. Of fakir of ya, hiç dinlemiyorsun ki abini, kaç defa söyledim yavaş git diye. Ha bak Kerem komiser, fakir orada oturuyor, hemen yanına gidelim.
Of biricik aşkım Miray, ben sensiz yaşayamam ki. Biricik kızım, biricik oğlum.
Keşke.
Keşke bu şehire hiç gelmeseydik ya. Gelmeseydik kaza da yapmazdık. Of fakir of, hepsi benim başımın altından çıktı. Şimdi ben ailemsiz ne yapacağım ya? Of of, ha? Bu araba sesi de ne ya?
Ha tamamdır, fakiri gördüm. Şöyle arabayı da böyle park ettim mi tamamdır. Fakir fakir biz geldik.
Biricik arkadaşlarım hoş geldiniz ama şu anda çok kötü. Fakir canım kardeşim dik dur tamam mı?
Fakir.
Ağlama sakın, bak ailenin şu anda sana çok ihtiyacı var. Of Gaffur abi of ya, ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Var.
O arabayı hızlı sürdüm, hızlı sürdükten sonra kaza yaptık. Keşke hız yapmasaydım zengin abi, keşke seni dinleseydim.
Tamam kardeşim tamam, bir daha yapma tamam mı? Şimdi ailen iyi olacak tamam mı? Onlara kavuşabileceksin.
<laughs> Canım kardeşim ağlama sakın, tamam mı? Şu anda dik durman lazım. Gel buraya, sarılacağım sana. Sakın kendini bırakma, tamam mı? Hepsi iyi olacak.
Eyvallah bebek surat, eyvallah canım kardeşim.
<laughs>
<laughs> Şu anda zaten doktordan haber bekliyorum. Kaç saat oldu hala haber yok.
Fakir birazcık daha bekleyelim.
<laughs>
Bir yarım saate her şey belli olur tamam mı kardeşim? Sen canını sakın sıkma.
Aynen öyle. Şu anda biz elimizden gelen her şeyi yapacağız, tamam mı? Miray, biricik kızımla biricik oğlun inşallah hayata tutunacak fakir. Sen üzülme, tamam mı canım kardeşim? Kızım şuradaki terimi sil, çok terledim. Şuradaki makası da ver kızım. Tamamdır. Şu damarı da diktim mi? Ha, ne oluyor?
Doktor bey, şu anda hepsinin kalbi durdu. Bir şeyler yapmamız lazım. Şu anda Arda nefes almıyor. Kontrol ediyorum. Of, hala almıyor.
Allah kahretmesin. Ayça'nın durumu nasıl? O kız çocuğunun durumu nasıl?
Şu anda onun durumu da çok ciddi. Nefes alamıyor o da. Galiba kalbi durdu.
Hayır, hayır, ölmenize izin veremem.
Hayır lütfen.
Hadi, hadi, lütfen çalış kalbi, lütfen, lütfen. Olamaz, hayır, olamaz.
Lütfen.
Doktor bey, şu anda her şey bitti galiba. Artık ameliyatı bitirmemizin vakti geldi. Hepsi vefat etti. <laughs>
Of, elveda Miray, elveda Arda ve Ayça. Yaz kızım, saat 9'da hepsi vefat etti. Hemen fakire söylememiz lazım. Nasıl söyleyeceğim ama hiçbir bilgim yok.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Ayça, Arda ve Miray fakir hız yaptığı için hepsi şu anda yoğun bakımda hayatlarını kaybetti.
<laughs>
Dünyanın en iyi doktoru olan Ferhat Göçer Miray'ı, Arda'yı ve Ayça'yı iyileştiremedi ve hepsi vefat etti.
Bile.
<laughs> Fakir de arabayla hız yaptığı için bu hatasını anladı ve şu anda çok ama çok pişman ve çok üzgün çünkü ailesini kaybetti. Sizce fakirin karısı Miray ve fakirin biricik oğlu Arda ve canından çok ama çok sevdiği biricik kızı Ayça hayata tutunabilecek mi?
Ay. Mi?
Hayata tutunmalarını istiyorsanız lütfen videoyu beğenip ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bakalım Miray, Arda ve Ayça hayata dönebilecek mi? Hep birlikte bir dahaki videoda göreceğiz.